Size yepyeni bir MobileLegends videosundan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Julian şampiyonunu oynayacağım. Biliyorsunuz Julian oyuna yeni geldi. Yani klasikte beş altı maç attım da sıralıda hiç oynamadım. Bu sefer sıralıda başlayacağız. Şimdi ormanda başlayacağım. Bizim takım çift A D C aldı. Ondan dolayı bilmiyorum, bakalım neler olacak. Yani adama dedik orman al. Gitti A D C pikledi. Şuraya bakın. Şimdi bizim bunu almamız için bana bir destek lazım. Zor olacak. Kam neler yapacağız. Biraz destek verseniz iyi olur ya. Aslında orman ablemiyle girseymişim iyiymişiz. Ormandan girmedik. Neyse ikinci skill'i açtıktan sonra alırız. Evet. Şundan. Şimdi Akdeniz'i aldılar. Yapacak bir şey yok. Ay nereye gittik ya? Kör oldunuz değil mi? Kör oldunuz. Ben de kör oldum. Bunu almamız lazım bu arada. Şimdi üçüncü skill'i açmamız gerekiyor ki bir şeyler yapabilelim. Üste gidebiliriz bu arada diyeceğim de. Dur bakalım. Şimdi sını. Buna oynarız. Buna fiske. Bunu kesin kesin. Güzel. Buna da oynarız. Ultisi yok. Çok iyi. Çok temiz oyundu. Ver abi sen bana şimdi bunu. ikide iki atmamız bizi oyuna öne geçirdi de bizim alttaki A D C'ye Zilong resmen bir Paris Hilton yaptı ya. Adamı kesti, parçaladı anasını satayım. Şimdi şunu alalım. Allah Allah. Abi bize salaklar takımı gelmiş. Şimdi aşağıya kaplumbağaya oynayalım. Zilong'u kesebilir miyiz acaba? Gelsin bunu oynayalım ya. Aldous girecek mi? Girmeyecek. Buraya bir gelseler oynayacağız aslında da.
Kanka öldük ya. Ya bir desteğe gelin bir görün gerizekalı mallar ya. Abi bu salaklarla biz bu oyunu kazan nasıl kazanacağız? Oh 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 oh. Yani kazanırız, toparlarız da çok zor ya. Bizi uğraştırırlar ya. Rap tank diyor. Sen gittin A D C pikledin adama rap, rap diyorsun ya.
What for?
Üzecekler bunlar bizi de. Aman. Yok şu an aslında late'imiz güçlü. Gerçekten güçlü de. Nana'yı gördüm. Girerseler oynarız. Diyeceğim de kimse girme kafasında değil. Girmezler de zaten. Ondan dolayı şurayı ittirelim. Şimdi aşağıya doğru gideceğiz.
No warmth.
Abi bak çıkıyorum, fight atıyorlar. Oh, oh, oh. Biz var ya. Çok zor. Bu arada arkadaşlar Julian aslında güçlü bir şampiyon da.
What?
Yani ne kadar güçlü olursan ol ya. Takımın feeder olduktan sonra şimdi mide oynayabilir miyiz? Oynayalım diyeceğim de. Abi nereye gideyim? Aşağıya gitsem onu kestik bu arada. Ben bunları kestim. Güzel. Yani öyle abi, yapacak bir şey yok. Kesip kesip çıkacağız. Oyun takibini iyi yapmamız lazım, yoksa oyunu her türlü kaybederiz. Şimdi burada bu cennet tüyü falan var. Aslında cennet tüyü olur buna, mantıklı ya. Şu kaplumbağaya bir şuna bir toplanın da kaplumbağayı bir alalım. Diyeceğim kimse kaplumbağaya girme kafasında de. Abi yok ya, bunlar nasıl insanlar ya. İnsanda biraz beyin olur ya. Bir, biraz biraz. Abi. Ya Beatrix. Ana. Abi sövmeyeceğim ya. Cidden sövmeyeceğim ya. Adamın ultisini açtırmış. Yetiş, yetişene kadar öldük. Abi bu gerizekalı İranlılar mı artık ben anlamadım ya. Abi niye A D C alıyorsun ki? O diyemiyorsan alma kardeşim ya.
Clarity.
Üf, nereye gideceğiz? Oyunu taşımamı, taşımaya çalışacağız da nasıl taşıyacağız? Heriflerin hiç hepsi birbirinden beyinsiz anasını satayım.
It is black.
Şunu alalım. Abi bir haritaya bakın, ne bileyim bir geri oynan. Buraya alalım. Geldim buraya oynarız. Saldır saldır saldır. Saldır.
Oynarız oynarız. Oraya da oynarız. Burayı açalım. Burayı açalım abi. Kuleyi açalım. Madem üstü verdiniz. Burayı açalım. Güzel. En azından kuleyi açmış olduk. Mide doğru gidelim. Yani bizim bu salaklarla işimiz çok zor ya. Ya kazanırız kazanmasına da bak. Van Van yukarıyı mahvetti ya. Harbi diyorum Van Van yukarıyı mahvetti. Van Van'a gideceğiz ya. Şu buff'ı bir alayım da.
The snow.
Girmez herhalde. Girecek mi? Yok canım girmez ya. Abi orman dönmeye çalışıyorum. Adamlar sürekli fight peşinde. Bir görüş alın, bir şey yapın da ondan sonra fight'a, fight'ınızı atın. Kaplumbağaya gideceğim. Bak. Abi şu bu Beatrix'in gittiği her yerde ölüyoruz ya, ben anlamadım ki. Şurayı ittireyim. Kanka bu adamı daha kesemeyik ya. Bunu zor zor. Yani kastırdılar, öne de geçirmişler. Baksana onu beş sekiz yüz farm var. Çok zor ya. Ama nasıl kasılacağız? Nasıl öne geçeceğiz?
Didn't hurt.
Ama işte bu beyinsizler yani. Adam beyinsiz adam ya. Diyecek bir şey yok. Bizim şeyi alıyorlar. Oraya giremeyik. Buff'ı alıyorlar. Lane ittireceğiz ya. Yapacak bir şey yok. Aldous'u keserim de.
Where to?
Güzel. Aldous'un fiskesini almış olduk. Bir dahaki fight'ta kaçamaz. Abi. Şuraya bir görüş verin diyeceğim. Buraya ben tek girmem. Yani rakip girmeden girme şansım yok.
Completes me.
Zilongo oynarız bu arada girerse de. Kaplumbağaya girmiyorlar. Görüş vermiyorlar. Toplanın şuraya la, bir toplanın la. Ana. Oho. La Franco gir, kurbanın olayım gir ya. Abi yok ya, yemin ederim.
Where to?
Güzel. Ver abi şimdi konsantre enerjiyi. Nana orada.
Four.
Abi Franco hiç görüş verme kafa buna. Abi ulti atamadık ki anasını satayım.
<sighs> Neyse tamam. Sakinim. Sakinim. Ha, oyunu kaybedeceksin. Yani inşallah bilmiyorum. Toparlarsa kaybet kazanırız. Destek şu an üçüncü itemene çıkıyor. Neye gidiyor ki? Kritiğe gidiyor değil mi? Aynen. Fırtınaya çıkmış da kritiğe gidiyor.
Find clarity.
Hayır, buff'ı alıyorsun. Almasına, almana bir şey demiyorum da. Sanki çok iyi oyuncuymuş gibi de buff alması yok mu?
Purify. Don't run.
Keserim ki. Güzel. Bunu da keseriz. Öldü bu. Bu da öldü. Kaçma şansı yok. Sen de gel. Bu da öldü. La oğlum bir ulti at geri zekalı mal. Bak ultisini yeni atıyor herif, şaka gibi ya. Kurbanınız olayım ya. Abi yemin ederim herif ultiyi at, nasıl gördünüz mü? Ama bunu görmeniz lazım ya. Adam ulti atmadı, gördünüz mü? Şu an altı iki yüze geldik. Yani altında üç K gerideyiz. Adamlar üç K fark koydu. Güzel. Beatrix onu kesti. Güzel, şu an yani bir şeyler yaparız. Toparladı takım baya. Şunu alalım.
Where to?
Şunu alalım. Aldos'u keselim ya. Gelsin de. Oynamaz herhalde. O kadar eşek. Şunu alalım. Franco bir girse alacağız. Leslie sen onu ver abim ya. Senlik bir durum yok.
No questions.
Güzel. Şimdi bir tane kutsal kristal çıkayım. Kimi çektin ki?
No.
Abi herifler gelmiyor ki. Gelmiyor ki. Tiplere bak. Abi yemin ederim bu kadar geri zekalı olunmaz ya. Abi diyecek harbi hiçbir şey yok ya. Gerçekten yok ya. Gerçekten yok. Yazık amına koyayım. Vallahi sövmeyeyim diyorum da. Yani şu adamlar oyun kazanacak. Harbi yazık lan.
Yani yazık abi.
I find clarity.
Bir oynayabilseler ne aslında, yani ben kesip girip keseyim de ben bunu keserim birebir de.
Quit it.
Adamı kastırmışlar ya. Yapacak bir şey yok ya. Lord alacakları belli zaten. Bir base atalım.
Are we home?
Lord'u keseriz. Lord'u tutarız ya. O bir şey değil. Ama gereksiz fight atıyorlar. Çok çok fazla çok. Lan Lord. Oğlum Lord geliyor lan. Lord gelirken fight, fight mı atılır? Tamam geri toplan bak toplan. Lord var şurada. Bak hala adamı kovalıyorlar. Hala bunlar harbi salak ya. Bak tipe bak, bir de öldü lan. Bir de öldü lan. Uf uf uf. Abi.
It is black.
Yani Lord gelirken böyle şeyler yapmaya ne gerek var ki ya? Ne gerek var? Bu Zilong'u girip keserim bu arada da.
Closing in.
Yani öyle yapacak bir şey yok. Kaçacağız.
Where to?
Franco adamlar çalıda işte, gir çek bir tanesini. Çekemiyor. Hmm, hmm, hmm. Bir görüş alabilsek. Van Van üstte de. <coughs> Şu altta altı ittireceğim de. Desteği ittirsin abi. Şu an farmım ne? sekiz yedi yüz. Bunu gelip kes. Güzel. Gir ona. Güzel. Çok iyi. Geldim. Girip keseceğiz bu arada. Güzel. Güzel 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 güzel. Şu mikten hemen bir kule açalım.
Quit it.
Girip oynayacağız. Şunu bir alayım da. Saldır saldır. Saldır şuradan. Saldır abi, korkma.
Tamam. Tamam, o beni geri attı zaten. İyi yaptı.
What for?
Hemen aşağıya ittireyim. Güzel. Fight'a girmeye gerek yok ya.
No war.
Lord var. Lord'u. Abi fightlıyorlar ya. Fightlıyorlar ya.
Don't run.
Hay anasın. <laughs>
Takım arkadaşın katledildi. Takımın bir kule yıktı.
İyi, en azından aşağı kuleyi açtık. Oğlum çık çık. İyi, iyi yakaladı, iyi yakaladı. Abi bir tane ölümsüzlük verir misin? Bir tane ölümsüzlük ver. Lord'dan ki adamlar. Van Van Lord alıyor.
Düşman lordu katletti.
Abi yazık ya. Vallahi yazıkmış. Diyecek bir şey yok ya. Ama bir lane ittirin. Bir, yani ama ona ulti aç, açtırırsın bak. Geri çekil. Güzel, onu kestiniz. Lord geliyor. Aslında girip kesebiliriz ha. Ne bakalım.
Takım arkadaşın katledildi.
Şu One Line Nana mıdır? One One mıdır?
Closing in.
Yapacak bir şey yok. Lord'u tutacağız. Girmez herhalde ya. Girecek mi? Yok oğlum, o kadar cesaret nerede ya? Ben bunu keserim bu arada da. Neyse, Lord geliyor. Toplan şuraya. Ay elimde ikide bir şeye.
Katledildi.
Ama şu Lord'u keselim mi? Keselim. Lord'u önde tutmam lazım abi. Tamam.
Düşman seri katile bağladı.
Sen öldün diyeceğim de. Kanka iki kişiler. Kanka seni kesemez ya. Ha, öyle adamı nereye kesiyorsun? Kanka bir ulti fiske atsan kestik onu ya.
Kuleniz yıkıldı.
Purify.
Aa.
What for?
Kanka bir ulti at diyeceğim.
Pitch black.
Franco bir ulti atla, şunu at. Ama bu ultisini de atmıyor, ne yapıyor? Atmış mı? Abi sen nerede kullandın ultiyi Allah aşkına ya? Ölümsüzlüğü sat.
Üst kuleniz saldırı altında.
Kar sopasını ver.
Bak hala orada fightlıyorsun kardeşim benim ya. Şunu ben alayım. Güzel. Ama lane ittire ittire oyunu kazanacağız. Girmez ki. La yok la, o kadar uçup kesip atacak hali yok. Nereye o kadar nereye giriyor? Şu vale fight'ta bir ultisini atsam ben girip toplayacağım da. Abi fight'ı ben başlatamam ki. Bizim buff'talar.
I need it.
Abi Jav çok önde oynuyor. La birini çek la. Onu çekme kanka, o olmaz. Oradan giremeyik. Girerik aslında da. Abi herifler benim sayemde.
Kana susamış. Düşman ikide iki attı.
Geri çekil, geri çekil.
Kana doymuyor.
Lan onun ölümsüzlüğünü alın.
Düşman katledildi.
Ya o herifler pusarak oyun oynuyor yahu.
Saldırı altında.
Lan vale şu ultiyim. Kanka ona niye ulti atıyorsun?
Seri katil. Yıkıldı.
Vale onu şey onu kesersin lan. Geleceğim, ben de geleceğim. Saldır saldır.
It didn't hurt.
Saldır şuna, saldır. Güzel.
It is
Direkt Lord'a girmemiz gerekiyor. Pasifi var ya. Tamam öldü o, güzel. Saldır şuna. Saldır Lord'a saldır. Abi şu Lord'a saldırın bak. Bana bir destek lazım. Tam bunu keseceğiz. Gel, girerse keseceğiz. Saldırın abi, saldırın, saldır. Saldır saldır saldır.
colors.
Giremez zaten.
Takımın lordu katletti. Ezip geçti.
Tamam. Güzel. Çek lan şunu. Çok iyi. Çok iyi abi be. İttirin abi lane'leri. Mid'den bitireceğiz.
That smile is all I have.
Mid'den bitireceğiz. Sıkıntı yok.
Tamam, sıkıntı yok. Ölmek. Lord oradan gitsin.
Takımın bir
Çok iyi. Burada Franco bir tane çekse. Vurun şu kuleye.
Takımın bir
Güzel. Buraya girip oynarız. Abi kule altına ben mi gireyim? Ben mi tanklamış? Şu kuleye vurun la. Bitiremeyik, geri çek. Bitiremeyik abi, canımız az.
Düşman ikide iki attı. Düşman üçte üç attı. Buraya kadar. Takımın düşman manyak attı.
Abi. Ama Lord'la bitiririz ya. Lord bit tutam tutamazlar ki. Halan Lord. Halan vur lan kuleye lan. Halan vur lan. Halan. Abi nasıl öldünüz orada? Manyak attırdınız. <laughs> Kazanacağımız oyunu nasıl verdik? Doğarlar herhalde, yetişirler gibi umut ediyorum ama Aldous direkt bitirmeye gidiyor kanka, yetişemek ya. Beatrix bir yetişirse belki. on saniye, dokuz saniye. Hadi kırk saniye minyon doğacak. Hadi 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 hadi. kırk saniye doğdu minyonlar. Doğdu ya, bitiremezler. Bitirmişler mi? Bitirdiler ya. Diyecek bir şey yok abi yani, adam gitti A D C pikledi. Buna oyunu bitiremedik. Abi çok saçma ya. Abi van van van. Lan Franco bir kere bile ultinin yani kime atıyorsun? Nereye atıyorsun? Hiç belli değil. Aslında güçlü de. Neyse arkadaşlar, video buraya kadar olsun. Umarım video hoşunuza gider. Kanalıma like atmayı, abone